Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan'ın vazgeçilmez tatlısı güllaç tarifi vereceğiz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tarifi en geleneksel haliyle yaptık ve tadına inanılmaz bayılacaksınız. İçine koyduğunuz malzemeleri kendiniz de seçebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şöyle hemen içini göstermek istiyorum. Harika. Mutlaka bu tarifi deneyin. Öncelikle 7 su bardağı sütümüz var. Onu tenceremize alalım. 2 su bardağı da toz şekerimiz var. Onu da içine ekleyeceğiz ve eritene kadar karıştıracağız. Sütü kaynatmayacağız. Sadece ılıktan bir tık daha sıcak olacak. Onu da parmak testiyle kontrol edeceğiz. Evet, şekeri eritmek için hemen karıştırmaya başlayalım. Bu arada ocağın altı açık. Sütü çok az ısıtacağız. Şeker eridikten sonra parmağımıza şöyle bakalım, parmağımızı yakmayacak şekilde sıcak olması gerekiyor. Ilıktan bir tık sıcak. Şimdi ben borcamda yaptım, kare bir borcamda. Siz yuvarlak bir tepside de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz güllaç yaprakları genelde yuvarlak satılıyor ama siz de benim gibi bu şekilde kırarak, yama yaparak yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Tat aynı tat. Zaten hemen şekil alıyor. Öncelikle borcamın dibine 2 kepçe sosundan döktüm. Üzerine yapraklardan koydum. Şimdi tekrar sütlü sosundan dökeceğim. Bu arada gül suyunuz varsa bu sütlü sosun içine çeyrek su bardağı kadar gül suyu eklerseniz tadı çok ama çok güzel oluyor. Evet, şimdi bir kat daha çıktım. Üzerine tekrar sütlü sosunu ekledim. Yine bir kat daha yaprak koyuyorum. Yine sütlü sosundan ekleyeceğim. Bu şekilde ortaya kadar geleceğim. İlk 6 katı yapacağım. Üzerine de 5 kat yapacağım. Bu da tamamen size kalmış. Yine kaç kat yapacağınız. Bu arada üzerini yenilebilir güllerle de süsleyebilirsiniz. O da çok güzel görünüyor ve tadı da çok güzel oluyor. Evet, ortaya kadar bu şekilde bu işlemi tekrarlıyorum. Ben ortası için iri kıyılmış fındık kullandım. Siz isterseniz ceviz, antep fıstığı da kullanabilirsiniz veya fındık ve cevizi beraber de kullanabilirsiniz. O da güzel oluyor. Evet, şimdi ortasına geldim. İyice düzelttim. Fındıkları bu şekilde iri iri koyuyorum. Bol koyuyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Ara katını mutlaka ne kullanıyorsanız bol bol koyun. Fındıkları ekledikten sonra yine yaprak koymaya başlıyorum. Ve bu şekilde 5 kat daha yapıyorum. Bu arada bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel tarifler paylaşıyoruz.
Bu tarifte ben bütün sütlü sosumu kullandım. Hiç artmadı. Bu arada şeker miktarını da damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. O da size kalmış. Veya sütlü sosunu bir tık daha fazla yapıp daha sulu yapabilirsiniz. Ama bence bu ölçü gayet iyi. Zaten videonun başında da gördünüz. Çok güzel oluyor. Şöyle etrafını düzelttikten sonra 1 saat buzdolabında bekletiyorum. Evet, bu beklemiş hali gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Tam istediğimiz gibi, ne çok sulu ne çok kuru. Şimdi dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben büyük kareler elde ettim. Üzeri için toz antep fıstığı kullandım ve nar kullandım. Yine üzerine fındık, ceviz, vişne, böğürtlen, çilek ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Evet, süslemesini de yaptıktan sonra şimdi size videonun başındaki gibi dokusunu göstereceğim, kıvamını göstereceğim. Evet, harika oldu. Alt katı 6 kat, üst katı 5 kat. Tam kararında, ne çok sulu ne çok kuru. Mutlaka bu tarifi deneyin, ölçüleri tam tutacaktır. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Videolarımızı beğenip kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Gelecek lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.